Değerli dostlar, bugün burada Büyükşehir Belediye Meclisi toplantısı için hep beraber bir araya geldik. Deştin, Alaşar, Suluköy, Suluyer, Şeref köylülerimizle beraber toplantıda daha önce iptal edilmiş olan 1/5000'lik imar planının meclis tarafından İmar Komisyonu'na sevki kararlaştırılmıştı. İmar Komisyonu değerlendirdi ve plan iptal edildi. Bu plan iptal edilmesi sonrasında artık sıra Menteşe Merkez İlçe Belediye'mizin 1/1000'lik planı ele almasına geldi. Yani 33 yıllık devam eden mücadelede oldukça önemli bir aşamaya gelindi. Bunda emeği olan, desteği olan, can veren, ömür tüketen tüm dostlara emeklerine sağlık deyip teşekkür ediyoruz. İyi ki
Deştin çayı özgür akacak. Deştin çayı özgür akacak.
Sadece Deştin çayının özgür akması değil hedefimiz. Bundan sonra ülkemizdeki derelerin, ırmakların, ovaların, tarlaların özgürce yaşamına devam etmesi, onlarla kardeşçesine birlikte yaban hayatıyla, florasıyla, faunasıyla bizler sadece yakın çevremiz için değil, Türkiye'ye, ülkemize örnek bir mücadeleyi sürdürmek için de çaba sarf ettik ve bugüne kadar önemli bir aşamaya geldik.